Hoş geldiniz YouTube ailem, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Abilerim, ablalarım, annelerim, teyzelerim, eniştelerim, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bugün menüde ne var derseniz arkadaşlar. Bugün canım domatesli bulgur pilavı istedi arkadaşlar. 2 kafa kuru soğan, 2-3 adet yeşil biber doğradım. Onun altını yakıyorum. Evet arkadaşlar, taze, taze sarımsaklar çıkmış. Kilosu kaçtı ya? 20 milyon muydu neydi? Biber almıştım. Ben de hem iftara hem de gece safura domates biber kavurması yapacağım arkadaşlar. İçine 5-6 diş sarımsak doğradım. Kavrulduktan sonra domatesini ilave edeceğim. Birazına sarımsaklı yoğurt yapacağım. Biraz da gece safura kalacak dedim ya. Evet, şimdi bunun altını da yakıyorum arkadaşlar. Dünden böbrek kavurması var arkadaşlar. Pirinç pilavım var. Yanına salata yapacağım. Yapacağım da yapacağım. Bugün neler aldım arkadaşlar? Her gittiğimde ot alıyorum. Bugünleri değerlendireceğim arkadaşlar. Bunlar kısa bir süreliğine oluyor zaten. Vallahi acı zehir gibi otları toplamışlar. Çok da güzel gidiyor. Bunun içinde ne var derseniz tekecem var. Acı ot var. Biz at kavucağı deriz. Kavucak var. Acı acı arkadaşlar. Şunlar. Bol bol aldım arkadaşlar. Tekecem, yemlik. Vallahi kilosu 20 lira. Ha, 10 liraya düşmüş arkadaşlar. Aldım güzelce. Adam niye bu kadar hızlı konuşuyorum anlamadım ama adam çok güzel temizlemiş. 2-3 sefer de suya ben yıkadım. Sularımı da bahçeye döküyorum arkadaşlar, saksılara. İşte böyle. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Ablalarım, kardeşlerim. İyisinizdir inşallah. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Evet. Şimdi domatesli pilavını niye bakıyorsun annem?
Ne istiyorsun ben şimdi?
Markete mi gidiyor?
Söyle.
Pide pide.
Kaç tane?
İki tane.
Tane pide. Başka bir şey yok mu?
Yok.
Yok. Bir de ben bir sarı kola alayım.
Tatlı mı alacağım?
Sarı kola.
Tatlı mı alacağım?
Sarı kola. Tatlı mı istiyorsun? He? Evet, tamam. Ne istiyorsun tatlı?
Sen bilirsin. Aa, çok az al ama.
Tamam.
Kartı vereyim mi?
Tamam.
Canım tatlı çekti de arkadaşlar. <laughs> Oğlum diyor sarı kola, ben tatlı mı diyorum, anladık aile. İki, üç. Ne oldu Tülün? Kedime de bir şey oldu arkadaşlar. Evet, burada biberim kavruluyor. Soğanım kavruluyor. Yumuşak domateslerle yapayım ki domatesin kulpunu kopartamayınca canım annem aklıma düştü. Kaplaması vardı. Yok dişi, evet yeni kaplama yaptırdıydık. Domatesin kulpunu dişiyle kopartmaya çalıştı arkadaşlar. Dişi ortalayın bölündü. Anne niye öyle yapıyor, kopardayım dediydim diyor. Canım anam benim. Ne yaptınız sizler, ne yaptınız? Nasıl gidiyor? Hiç konuşmuyorsunuz arkadaşlar. Ramazan'la aranız nasıl? İyi mi? Artık temizlik telaşı başladı herhalde. Vallahi ben yapacak mıyım, yapmayacak mıyım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle biberlerimi de az bir şey de hazır çorba yapacağım. Bu domatesler biraz sert değil diyecektim. Bu biraz sert.
Terasın koltuklarını sileceğim arkadaşlar. Artık orada oturmanın zamanı geldi. Kışın isi pisi bir gitsin. Güzel köpüklü suyla silerim. Sonra da benim süpürge var ya, ıslığa çekiyor. Ondan da çekerim. Öğlene mis gibi kurur arkadaşlar. Vallahi teras cehennem ateşi gibi yanıyor camları kapatınca. Koltuk değil, ne yıkarsan yıka. Akşama kadar hepsi kurur galiba. Kurur da yani, galiba değil. Bugün her şeyi yapasım var arkadaşlar. Az bir şey salata da yapacağım.
Ne oluyor?
Çekmecelere bak. He?
Ne oluyor?
Evet arkadaşlarım. Sarımsaklar bir kokuyor mutfağın içinde arkadaşlar. Uzayıp gitmesin diye şöyle iki bıçak darbesi de bulgur pilavı olacak ya arkadaşlar. Domates salatası yapıyorum.
Evet, pilavımın domatesini ilave ediyorum. Bol soğanlı arkadaşlar. Evet, salatama bol soğanlı. Bunları kaldıralım. Her şeyi aldım arkadaşlar pazardan. Efelik aldım. O efelik zannedersem o mu değil mi tam olarak bilmiyorum ama kayınvalidemin bahçesinden bir şey biterdi. Rahmetli Suna teyzem gelirdi. İç pilavı yaparlardı. Dereotulu, yeşil soğanla. Azıcık da bulgur, bol acılı. O efelikte
Ben sana sorayım.
kusura bakmayın. Böyle neydi ya? Haşlardık o efeliklerde, böyle bandırıp bandırıp yerdik. İnşallah ondandır. Bir gün ondan yapacağım arkadaşlar. Evet, tezgahımla işim bitti. Hemen toparlayayım. Hiç sevmem ben.
Şunu da şöyle. Evet canlarım. Yemeğim yanacak şimdi. Bulgur pilavıma birazcık da salça ilave etmek istiyorum. Azıcık bir şey biber salçam kalmış arkadaşlar. Onu koyalım. Çok üzüldüm biber salçamın bitişine. Bulgurumu da koyuyorum arkadaşlar. Beraber bir kavrulsunlar güzelce. Evet şimdi ay kulpu yanmış. Yer değiştirelim. Bulgur pilavı yavaş yavaş pişmesini istiyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da biberimi ilave ediyorum. Salatamın tuzunu da atayım arkadaşlar. Elim değmişleyin. Sıvı yağsını da ilave edeyim. Ben mutfakta çok hızlı çalışırım arkadaşlar. Şimdi bulgurumun suyunu ilave edeyim.
Çok şükür Rabbime, çok şükür. Evet, pilavımın suyunu ilave ettim. Arka tarafa alıyorum. Kapağını kapatıyorum. Şimdi küçük tenceremi alıyorum. Salatamın da limonunu sıkıyorum arkadaşlar. Evet, salatamın işi bitti arkadaşlar. Masama ilave ediyorum. Şimdi ne kaldı? Biberlerim iyice kavruldu arkadaşlar.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Bol sarımsaklı.
Evet.
Bu ne yani?
Bir daha mı? Bir uzun bir ufak. Bir de karışık tatlı aldım.
Tamam. Şimdi domatesimizi ilave ediyoruz arkadaşlar.
Pardon.
Çorba için az bir şey sıvı yağ alacağım. Bugün hazır çorba yapacağım arkadaşlar. Oğlum çok seviyor. 2 paket yapacağım. Biberim gördünüz mü arkadaşlar? Sarımsaklı sarımsaklı. Evet arkadaşlar, sofrada buluştuk. Yeşilliklerim çeşit çeşit arkadaşlar. Tekecenlerim, acı otlarım. Vallahi şunların ismini bilmiyorum arkadaşlar. Alttakilerin ismini biliyorum da. Oğlum tatlı canım istemiş demiştim. Tatlı almış o arkadaşlar. Kaç çeşit? 4 çeşit. Pidemizi de aldık. Çorbamızı da yaptık arkadaşlar. Domates, biber kavurmamı da yaptım.
Kalan da geceye yiyeceğiz. Mevsim salatası yaptım arkadaşlar. Kaşık salatası. Allah'ım domates, bulgur pilavlı domates yemeği pilavı. Ne dedim, yanlış mı söyledim? Dünden de şehriyeli pilavım kalmıştı arkadaşlar. Daha ne olsun? Allah bereket versin. Haydi bize afiyet olsun. Ezan okunacak şimdi arkadaşlar.